Boyalar. Onu da tanıtımını yapmış olayım. Renkleri çok güzel. 38 rengi var. 240 ml. Bu 1500 müydü?
500.
500 cc ve 1250 cc'lik boya. Evet, hepinize merhabalar. Antalya'dan selamlar sizlere. Uzun zamandır yoktum ama şimdi ameliyatlı burnumla karşınızdayım. Antalya Kırtasiye Fuarı'na geldim. Ve tabii ki size göstermek istediğim Rich'in standında yeni ve selfie sizlerle birlikte olacak. Fuardan sonra kısa bir süre içerisinde tabii atölyemizde de olacak. Hemen boyuyorum.com'a da yüklemesini yapacağız. Ben burada olduğum süre içerisinde zaten renkleri var. Tabii ki detaylı bir şekilde paylaşacağız sizinle. İsmi de Selfy decor vernikli mobilya boyaları. Artık geri dönüşüm yapmamız çok rahat. Vernik yapamıyorum, vernikte zorlanıyorum dediğinizde işte artık burada olduğum sürece zaten size tek tek renklerini de göstereceğim. Üzerine gayet detaylı şekilde yazılan bütün açıklamalarını da sizlerle paylaşacağım. Hangi renkler hangi boylarda var? Onları da yine konuşuruz. Daha vaktimiz var. Bu ilk gün açılışı olsun. Yol yorgunuyuz zaten. Yeni geldik. Şöyle bir detaylı çekebiliriz istersen. Çok güzel renkler var. Özellikle grilere bayıldım. Şahane griler var. Çok rahat geri dönüşümlerinizde artık kullanabileceğiniz Selfy decor vernikli boyalar.
Her yerde zaten düz zeminleri.
Evet, bu fuarda yine görücüye çıkan ürünlerden, ürün çeşitlerinden bir tanesini söylüyorum. Yumuşak polyester olarak geçecek. Eğilip bükülebilecek istediğiniz gibi ve artık geri dönüşüm yaparken düz olan mobilyalarınızı bu ürünlerle rahatlıkla şekillendirebileceksiniz, güzelleştirebileceksiniz. Eskitmelerde, özellikle eskitme yaparken oymalar daha çok işinize yarıyor biliyorsunuz. Daha rahat süpürebiliyoruz. Bunda polyesterden farklı olan şey yumuşak olması. Dolayısıyla eğimli bir yüzeye de çok rahat uygulayabileceksiniz. Boyayabiliyorsunuz üstünü boyalarımızla. Hem isterseniz selfie dekorla, isterseniz çalkılarla rahatlıkla boyayabilirsiniz. Tabii ki oymalı olduğu için de güzel eskitme pudralarıyla süpürürseniz şahane ürünler çıkarabileceğinizi düşünüyorum. Yine fuardan sonra